Elif!
Baba.
Leyla! Leyla patlama esnasında kendini Elif'e siper etmiş.
Polat Alemdar, çok fazla dostunu kaybedeceksin.
Şu it sürüsünün işini bitirelim.
Polat'ın terörist ilan edilmesi konusundaki çalışmalar devam edecek.
Ra'nın bize görünen yüzü can olacak demek.
Bir süre buradan uzak duracağım.
Nerede o it?
Kendi çöplüğüne dönmüş olabilir.
Alo, neredesiniz?
Yakında senin gideceğin yerdeler.